Herkese merhaba. Bugün sizlere hepimizin zaman zaman içinde bulunduğumuz tartışmalarda savunma ve suçlama mekanizmalarımıza farklı bir bakış açısıyla değinmek istiyorum. Hayatımızdaki herkes kendimizi deneyimlememiz için belli bir role sahiptir. Onlarla ilişki içindeyken kendi özelliklerimizi tanır ve onlara verdiğimiz tepkilerin farkına varırız. İlişki içinde yaşadığımız bütün olumsuz duygulara vermiş olduğumuz tepkilerin sorumlusu karşımızdaki değildir. Derler ya, bam telime bastı diye. İşte o tel bize ait. İlişki bize o teli tanıma fırsatı verir. Bu yüzden hepimiz ilişkilerimizde gelişiriz. İçgörü kazanarak, kendimizin farkına vararak. Gerçekte tüm ilişkilerimiz bilincimizde uyuyan, daha önceden varlığından haberdar olmadığımız tüm duygularımızı canlandırır. Biz bu duygularımızın ne kadar farkında varırsak, ne kadar onları iyi anlarsak fırtına öncesinden önlemimizi almış oluruz. Sevdiklerimiz istediğimiz gibi davranmadığında onlara karşı olumsuz tepki vererek ya da beklediğimiz hoşgörülü davranışları sergilemediklerinde onları suçlayarak bizlere her ne yapmış olurlarsa olsun olumsuz duygulara ittiğinde biz de onlara tek taraflı tepki vermiş oluruz. Kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Karşımızdaki ile aramızdaki hissettiğimiz üzüntü, öfke gibi duyguların sorumlusu kim? Çoğu insan hiçbir tahrik olmadan saldırır. Bunun sebebi incitmek değil, incinme duygusudur. Karşı taraf size saldırmaya çalışmıyor. Ancak bir acının geleceğini düşünüp bir korkunun etkisi altına giriyor. Bilinç dışının kendini korumaya almasının en iyi yolu ilk saldırıya geçen olmaktır. Siz bunun yanlış yerleşmiş bir korkudan kaynaklı olduğunu görmeyi başarırsanız o kadar az direnç göstereceksiniz. Siz ne kadar az direnirseniz karşınızdakinin de hayal ettiği gibi biri olmadığınızı görme şansı o kadar yüksek olacaktır. Sevdiğimiz insanlar tarafından zaman zaman eksik, zayıf, hatalı olduğumuz yönler yüzümüze vurulmuyor değil. Peki bunlar karşısında biz ne yapıyoruz? Ah çok güzel, çok teşekkür ederim. İyi ki bizim olumsuz yönlerimizi söyledin mi diyoruz? Yoksa ilk tepkimiz bize karşı saldırıldığına dair kendimizi savunma altına mı almaya çalışıyoruz? Kabul edelim ki ilk tepkimiz savunma. Şunu unutmayalım ki içimizde kalmış gizli hiçbir şey bizim için iyileştirici olamaz. Öyle ya, bilmediğimiz, görmediğimiz, varlığından bile haberdar olmadığımız şey nasıl geliştirilebilir, nasıl iyileştirilebilir ki? Partnerimiz bu tür bastırılmış özelliklerin ortaya çıkmasında bize ayna olur. Bizler partnerimizle birlikte keyifli veya acı verici deneyimlerin bir diğer yarısıyız Yani bu deneyimlerden sorumluyuz. Bu sırra vakıf olmak suçlama oyununu bırakmamıza en büyük yardımcıdır. Yaşadığımız acı için sevdiğimizi suçlamanın hiçbir şeyi değiştirmeyeceğini unutmamamız gerekiyor. Çünkü suçlamanın değiştirme gibi bir özelliği, öyle bir gücü yoktur. Partnerinizin sizin fark etmediğiniz özelliklerinin yorumlaması karşısında onu suçlamak yerine kendi kendinize teşekkürler, bilmediğim bir özelliği bana fark ettirdiğin için diye fısıldayın. Eşinizin ortaya çıkardığı şeylere karşı her zamanki direnişinizi ortadan kaldırdığınızda eşinizin de bu konudaki ısrarı sona erecektir. Kendiniz olun, kim olduğunuzu anlayın, kendinize güvenip sahip çıkın. Siz sizi eleştirenlere karşı cephe almak yerine herkesin içinde geliştirmesi gereken yönleri olduğunu fark edip kendinizi kabul edin. Şefkat ve değeri önce siz kendinize verin.